Merhaba, bu bölümümüzde üzerine çok konuşulan ama belki de hep yüzeysel cevaplarla geçiştirilen bir konuya şöyle bir derinlemesine dalıyoruz. Soru basit gibi görünüyor. Neden saçı kapatmak? Ve işte o meşhur soru. Hani göğsü anlıyorum, kışkırtıcı olabilir ama saç neden? Bu soruyu soran kişi aslında meydan okumuyor, değil mi? Sadece anlamak istiyor. Hani bunun biyolojinin ötesinde bir mantığı olmalı diye merak ediyor. Peki, hadi dalalım o zaman bu konuya. Şimdi, evet, bir bilimsel başlangıç noktası var. Hemen akla gelen ilk cevap bu. Ama baştan söyleyeyim, bu sadece pastanın üzerindeki krema. Asıl hikaye çok daha derinde. Sadece biyolojiye takılıp kalırsak inanın resmin tamamını fena halde kaçırırız. İşte o ilk, en temel argüman genelde buradan başlıyor. Modern psikoloji diyor ki erkekler görsel olarak daha çabuk uyarılır. Bu konuya girmek için en bilindik, en kolay anlaşılan açıklama gibi duruyor, değil mi? Ve bakın, bu sadece bir varsayım değil ha, arkasında bildiğiniz bilim var. Journal of Neuroscience'da iki bin on ikide bir çalışma yayınlanmış. Bulgulara göre erkek beyni sadece kadın saçı gördüğünde bile o mutluluk hormonu dediğimiz dopamini salgılıyormuş. Yani evet, saçın görsel bir uyarıcı olduğu bilimsel bir gerçek. Ama işte tam da bu noktada hikaye bambaşka bir yere evriliyor. Eğer konu sadece bu biyolojik tepkiden ibaret olsaydı, tamam, cevap bu kadar basit der, konuyu kapatırdık. Ama değil. Asıl mesele bireysel dürtülerin çok ötesinde bütün bir toplumsal denge sisteminde gizli. İşte bu bizi, bütün bakış açımızı değiştirecek o meşhur çerçeveye getiriyor. Ben mi yoksa biz mi? Yani olay, ben bundan etkilenmiyorum demekten çıkıp, peki bu sistem hepimiz için nasıl sağlıklı işler sorusuna geliyor. Bireysellikten çıkıp kolektif bir anlayışa geçiyoruz. Bu iki zihniyet arasındaki farkı görüyorsunuz, değil mi? Ben diyen kişi kuralı tamamen kendi penceresinden, kendi deneyimlerine göre değerlendiriyor. Ama biz diyebilen bir bakış açısı, dur bir dakika, toplumda herkes aynı değil, farklı hassasiyetler, farklı zaaflar var diyor ve herkesi gözeten o ortak dengeyi arıyor. İşte bu, biz perspektifinin varmak istediği yerin adı mizan. Mizan, hani sadece bir adalet terazisi gibi düşünmeyin. Bu, toplumdaki her bir parçanın birbiriyle uyum içinde çalıştığı o ilahi denge ve ölçü hali. Peki ama bu denge nasıl sağlanacak? İşte şimdi konunun en can alıcı noktasına, kelimelerin anlamını değiştiren o merkezi metafora geliyoruz. Artık gizlemekten değil, korumaktan bahsedeceğiz. Bu fikir, inanın her şeyi farklı görmenizi sağlayabilir. Anahtar cümle şu: değerli olan örtülür. Ne kadar basit ama ne kadar derin bir söz, değil mi? Bu, bütün felsefeyi özetliyor aslında. Mesele saklamak değil, kıymet verdiğin bir şeyi korumaya almak.
Düşünsenize, çok basit örnekler var aslında. Tencerenin kapağı. Yemeği saklamak için mi var? Hayır. Sıcaklığını, lezzetini korumak için. Ya da bir mücevher kutusu. Mücevheri saklamaz, tam tersi. Onun değerini korur, çizilmesini önler. İşte örtüye de bu gözle bakılıyor. Bir koruma kalkanı gibi. Bu koruma fikrini bir adım daha ileri götürmek için bir anahtar kavramı daha anlamamız lazım. Bu anlatıya göre her birimizin içinde nur denen ilahi bir ışık, bir öz var. Ve bu da bizi belki de en güçlü analojiye getiriyor, ampul benzetmesi. Şimdi düşünün, bir ampulün etrafındaki cam içindeki ışığı söndürmek için mi var? Asla. Tam tersi. O incecik teli korur, ışığı dengeler ve etrafa göz alan bir parlama yerine net ve huzurlu bir aydınlık yaymasını sağlar. İşte örtü de içimizdeki o nura, o ışığa bunu yapıyor deniyor. Amaç ışığı söndürmek değil, onu en doğru, en faydalı şekilde yansıtmak. Peki tamam, bu kişisel bir eylem ama daha büyük resme, toplumsal dengeye nasıl oturuyor? İşte burada çok önemli bir nokta var. Bu tek taraflı bir görev değil. Bu, iki tarafın da sorumluluk aldığı bir denge sistemi. Sistemin denge noktası tam olarak şurası. Erkeğe gözünü haramdan sakın deniyor, yani bakma, kadına ise mahremiyetini koru deniyor, yani lüzumsuz yere sergileme. Gördünüz mü? Sorumluluk tek bir tarafa yüklenmiyor. Toplumsal huzur için iki taraf da kendi payına düşeni yapıyor. Biri olmadan diğeri eksik kalıyor. Tabii bu noktada herkesin aklına o klasik soru geliyor, değil mi? İyi de örtülü olup da hiç de iyi davranmayan insanlar var. Çok haklı bir soru. Ve verilen cevap aslında kuralın kendisiyle o kuralı yanlış uygulayan insanı birbirinden ayırmamız gerektiği. Mantık aslında çok basit. Mesela işini kötü yapan bir doktor gördüğümüzde tıp bilimi yalanmış diyor muyuz? Veya kötü bir avukat yüzünden bütün hukuk sistemini çöpe mi atıyoruz? Hayır. Aynı şekilde bir kuralı birilerinin yanlış temsil etmesi, kuralın özündeki amacı ve hikmeti ortadan kaldırmaz. Ve bu eyleme bir de şu açıdan bakılıyor. Bu sadece bireysel bir tercih değil, aynı zamanda toplumsal bir duruş. Özellikle günümüzün kadının değerini sadece dış görünüşüne indirgeyen, onu bir teşhir nesnesi haline getiren kültürüne karşı bir nevi sessiz direniş. Peki tüm bu sistemin, bu çabanın sonunda varılmak istenen o en yüce amaç ne? Yani bu yolculuğun nihai ödülü nedir? Analizimizin sonuna doğru işte bu soruya geliyoruz. İşte o en büyük ödül tek bir kelime: huzur. Anlatıya göre o ilahi dengeye, yani mizana uyum içinde yaşadığınızda iç dünyanızda öyle bir sükunet ve barış hali yakalıyorsunuz ki bu dışarıda fırtınalar kopsa bile sarsılmayan tamamen içsel bir dinginlik. Bu bakış açısına göre sisteme uyum sağlamak için attığınız her bir adım manevi birikim hanenize yazılan bir bonus gibi. Faizden uzak durmakta, yalan söylememekte, örtünmekte. Hepsi o büyük huzur yapısını inşa eden birer tuğla.
Ve gelin bu derinlemesine yolculuğu zihnimizde dönüp duracak bir soruyla noktalayalım. Gerçek özgürlük her şeyi serbestçe sergilemek midir? Yoksa kendi ışığınızı kimin, ne zaman göreceğine bilinçli olarak karar vermek midir? Bu konu üzerime kafa yorduğunuz için teşekkürler.